Merhaba, Uyanfest sohbetlerindeyiz. Bugün değerli konuğumuz deneyimli gazeteci Faik Uyanık'la beraberiz. Ee, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı İletişim Bölüm Başkanı şu anda Türkiye'de. Hoş geldin.
Hoş bulduk Serra, sağ ol.
Ee, Uyanfest konusu doğa ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı doğa ve iklimle ilgili çok büyük çalışmalar yapıyor. Öncelikle Birleşmiş Milletler Türkiye'nin e, Türkiye'de yaptığı programlar hakkında biraz bilgi verebilir misin?
Tabii bin dokuz yüz ellilerden bu yana Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye'de faaliyette bulunuyor. Çok az bilinen bir şey. Çünkü bin dokuz yüz altmış beştir baktığınız zaman Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın kuru-, e, kuruluş tarihi. Ama bin dokuz yüz elli yediden itibaren faaliyette bulunuyor. Yani ismi daha U N D P olmadan evvel Birleşmiş Milletler'in, e, kalkınma konusunda teknik yardım yapan bir ofisiyken, daha küçük bir ofisken Türkiye'de faaliyete geçiyor. bin dokuz yüz altmış beşte işte ismi Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı oluyor ve o günlerden bugüne, ellilerden altmışlardan bugüne Türkiye'nin kalkınmasına destek olan bir kuruluş. Tabii ilk başta kalkınma dediğimiz zaman ben iktisat okumuş biriyim. İlk aklımıza gelen ekonomik kalkınmadır. Ve zaten kavramın ortaya çıkışı da İkinci Dünya Savaşı sonrasında biraz oraya yakındır. Ekonomik kalkınma, altyapının güçlenmesi, işte otoyollar, diğer büyük altyapı yatırımları gibi konular büyük büyük işler. Türkiye'de U N D P'nin epeyce desteği olmuş. Yani hem D P T'nin kurulmasında hem D P T yoluyla Türkiye'de büyük projelerin desteklenmesinde rolü olan bir kuruluş. Örneğin İstanbul-Ankara otoyolundaki uzun Bolu Tüneli'nde planlanmasında U N D P'nin bir desteği var, teknik desteği var. ODTÜ'nün kuruluşunda bir desteği var ama tabii zaman içinde değişiyor kalkınma kavramı. E, yetmişler seksenler yenilenebilir, güneş enerjisi vesaire gibi kavramların Türkiye'de ilk konuşulmasına denk gelen o tartışmalarda U N D P'nin rolü var. E, doksanlarla birlikte GAP Bölge Kalkınma İdaresi'nin Güneydoğu Anadolu Projesi yoluyla o bölgedeki kalkınma çabalarında U N D P'nin rolü var. bin dokuz yüz doksan iki Rio zirvesinden sonra işte artık insan ve gezegen demeye başladığımız noktadan itibaren, sürdürülebilir kalkınma dediğimiz noktadan itibaren, artık sadece kalkınma demediğimiz noktadan itibaren U N D P'nin yine rolü var. E, işin artık sürdürülebilir, kapsayıcı, insani gelişme, insani kalkınma, e, gibi kap-, kompleks bir hale geldiği süreçte hep U N D P Türk hükümetiyle yan yana çalışmış ve hala da, e, üç temel alanda Türkiye'ye destek olmaya devam ediyor Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı.
Evet, biz de çok yakından izliyoruz ve birçok konuda destek olduğunuzu biliyoruz.
Birleşmiş Milletler aslında e, tabii uluslararası bir kuruluş olduğu için birçok konuda diplomasi de e, yürütüyor ve sizin iklim diplomasisi dediğiniz bir konu var. Yani iklim dünyanın sorunu. E, sizin iklim diplomasisi başlığı altında neler yapıyorsunuz? Buna bağlı olarak e, bir sorum daha olacak. Artı bir buçuk derece ne manaya geliyor?
O bir buçuk dereceyi gerçekten herkes konuşuyor ve kimse anlamıyor. Belki sondan başlayarak anlatsam daha iyi olur.
Olur.
Önce bir buçuk dereceyi anlatayım. Sanayi öncesi dönemde dünyanın sıcaklığı ne kadardı ortalama olarak ise, yani bin yedi yüz ellilerde e, dünyamızdaki, şu anda bulunduğumuz İstanbul'daki ortalama sıcaklık ne ise onun ortalama bir buçuk derece üzerine kadar çıkmasına müsaade edelim. Ortalama yıllık sıcaklığın, biliyorsunuz küresel ısınma, sera gazları vesaire. Çünkü bir buçuğun üzerine çıktığı zaman zaten yaşamakta olduğumuz sıcaklık artışıyla gelen, sera gazı artışıyla gelen felaketlerin ardı arkası kesilmeyecek ve belki de insanlığın sonunu getirecek. Dünyanın sonu olmasa bile insanlığın sonunu getirecek. Paris Antlaşması iki bin on beş yılında e, imzalandı. E, pek çok ülke bunun altına imzasını attı. Çoğu aynı zamanda parlamentolarında onayladı. Maalesef Türkiye henüz parlamentosunda onaylayan bir ülke konumunda değil. Az sayıda ülkeden biri. Orada bir buçuk derece, iki derece tartışmaları olmuştu. iki derece diye başlandı yola. Ondan sonra o kadar iyi gitti ki müzakereler bir buçuk dereceye indirildi. İşte o müzakerelere zaten verilen isim iklim diplomasisi. Çünkü dünyanın sonunu hazırlıyoruz eylemlerimiz yoluyla. bin yedi yüz elliden beri, sanayi devriminden beri kömürü, petrolü ve doğalgazı çok yoğun olarak kullanarak e, ürettiğimiz bir ekonomi var, bir sistem var. Bu sistemden vazgeçemiyoruz ve bu sistem bizi yavaş yavaş e, sonumuza doğru sürüklüyor. E, en büyük iki problemi dünyanın zaten şu anda. Bir, insanın insan açısından baktığımızda eşitsizlikler, gezegen açısından baktığımızda da iklim. Bu sorunu çözmek için tek şansımız bu iklim diplomasisine devam etmek, ülkelerin bu konuyu sahiplenmesi, bütün politikalarına, hayatın her alanına bunu entegre etmesi iklim konusunu. E, iklim diplomasisi dediğimiz temelde bundan ibaret. U N D P kısmına gelecek olursak iklim yaptığımız işlerin bir parçası sadece. Az önce söylediğim gibi en başta ekonomik kalkınma ile başlıyor her şey. Yani sanki cebimizde para olduğu zaman her şey güllük gülistanlık olacak gibi düşünmüşüz yüzyıllar boyunca. Bunun böyle olmadığı, otomatik olarak her şeyin onunla beraber gelmediği, eğitimin, sağlığın, özgürlüğün, hepsinin, güzel bir çevrenin, temiz bir havanın cebimizdeki parayla beraber gelmediğini görerek yanına işte kırmızı yoksulluk ya da ekonomik kalkınma dediğimiz boyut, kalkınmanın en önemli boyutu. Onun yanına mavi eklendi, sosyal ve aynı zamanda demokratik yönetişim boyutu. Sağlığından eğitimine, o cebinizdeki paranın sosyal sektörlere nasıl yansıdığı ve ne kadar eşitlikçi toplumun her kesimine dağıldığına odaklanan bir yer ve demokratik yönetişim. Yani insanların parmağını kaldırıp e, kral çıplak diyebilme özgürlüğü de o mavinin içinde. Onun yanına doksanlardan itibaren yeşil eklendi.
Yeşil de çevresel sürdürülebilirlik ve iklim ve temiz enerjiler, temiz, temiz enerji üretim yöntemleri. Ee, onun da en önemli boyutu şimdi iklim. Tabii iklimin dışında da on üç numaralı biliyorsun sürdürülebilir kalkınma amacımız şu anda iklim eylemi, ama sadece iklimle bitmiyor. Ekosistem bozulması var bunun yanında, biyoçeşitlilik kaybı var, pek çok problemimiz var ama illa bir başlık seçmemiz gerekiyorsa iklim ve iklim diplomasisi diyebiliriz. Tek derdimiz ama o da değil.
Evet, mesela bu diplomasinin aslında pandemi döneminde de çok büyük önemi var. Ee, Birçok fakir ülkenin e, aşıya ulaşamadığını görüyoruz bugünlerde. Herhalde Birleşmiş Milletler bu konuda da çalışmalar yapıyor. En azından aydınlatıcı çalışmalar yapıyor, değil mi?
Doğru, doğru, haklısın. Ee, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in zaten her hafta muhakkak konuşmalarında değindiği bir e, konu başlığı bu. Bu eşitsizlik o kadar yerleşmiş ve bizlerin de normal e, kabul ettiği ve kanıksadığı bir olgu ki e, dünyanın başına dert olan böyle bir felaketin çözümünde bile altı ay içinde aşıyı üretebilen insanoğlu o aşıyı paylaşma konusunda bile eşitlikçi olamadığını gösteriyor. Dünyanın e, her tarafında e, aşıya erişimin başlaması iki bin yirmi ikinin sonunu bulacak. iki bin yirmi birin sonunda oysa en gelişmiş ülkelerde toplumun tamamının aşılanması büyük ölçüde tamamlanmış olacak. Yine eşitsizliği beraberimize getiriyoruz. Dünyanın zenginlik haritasını düşünün. İşte nerede yoğunlaşıyor zenginlik? Kuzey Amerika'da yoğunlaşıyor. Batı Avrupa'da yoğunlaşıyor. Değil mi? Ee, işte Japonya'da vesaire yoğunlaşıyor zenginlik.
Evet.
Ee, ve yoksulluğun yoğunlaştığı yerlere bakalım. Sahra Altı Afrika'da, Güney Asya'da yoğunlaşıyor. Bu o kadar belirleyici bir harita ki üzerine hangi haritayı koysanız katman katman, işte beş yaş altı çocuk ölümleri haritasını koyun, birebir korelasyon göreceksiniz. Ee, işte eğitim konusunu koyun, yani ne kadar kaç sene ortalama eğitim alabiliyor bir ülkenin insanları, o haritayı koyun, o gelirle birebir örtüştüğünü göreceksiniz. Ufak tabii kaymalar var, artı eksi bazı bölgelerde. Basın özgürlüğü haritasını koyun, o zenginlik haritasının üstüne büyük ölçüde bir korelasyon göreceksiniz. Ama mesela çok hızlı gelişen Çin gibi bir ülkede kapkara bir basın özgürlüğü şeyi göreceksiniz. Yani korelasyon her zaman tutmuyor ama o eşitsizlik sürekli e, gelirden başlayarak diğer tüm alanlara katman katman yayılıyor. Bu sene açıkladığımız insani gelişme raporunda e, bu konuya girildi biraz. Yani gelir ve insani gelişme, sağlık ve eğitim konusundaki ilerlemeler tamam bir ülkenin insani gelişmesini yansıtıyor ama bir ülkenin insani gelişmesi olduğu zaman o ülke acaba gezegene de az zarar veriyor mu diye bir soruyu ortaya attığımız zaman ise tam tersi bir tablo ortaya çıkıyor. Bekleyeceğimiz üzere en gelişmiş ülkelerin gezegeni en fazla kirleten ve en fazla zarar veren ülkeler olduğu ortaya çıkıyor. Bununla beraber iklim değişikliğinden, biyolojik çeşitlilik bozulmasından, ekosistem kaybından vesaire en çok etkilenenler ise Bir, hepimiziz. Dünyanın her tarafı bundan etkileniyor. İki, en geride kalmış ülkeler en kötü etkilerine daha fazla maruz kalıyorlar. İklime dayalı afetlerin sonuçlarına ya da eşitsizliklere dayalı huzursuzluklar, krizler ve göçlerin sonuçlarına en fazla katlananlar bu ülkeler oluyorlar. Dolayısıyla oradaki o tuhaf dengesizliği de görmemiz gerekiyor. Bir, eşitsizlik, iklim eşitsizliği, iklim adaletsizliği ve e, çünkü burada çok demokratikleştirici bir dil kullanıyoruz. Biz mahvettik dünyayı diyoruz. Oysa biz dediğimizde hani dünyanın belki sekiz milyar insanın hepsi eşit derecede sorumlu değil ama sonuçlarına hepsi eşit derecede maruz kalıyor. Hatta en geride kalmış olanlar en fazla maruz kalıyorlar.
Daha fazla kalıyor, doğru.
Covid'de zaten belki gelirsiniz oraya da. Covid'de bundan çok bağımsız bir konu başlığı değil.
Değil. Yani Covid on dokuz salgını bu bağlamda e, iklim değişikliği hakkında bize ne söylüyor? Sizin de ana başlıklarınızdan biri bu.
Bu tabii bir sürpriz olmamalıydı. Yani iki bin yirmi yılında yaşadığımız, dünyanın dört bir tarafını kasıp kavuran, hala içinden geçmekte olduğumuz bu salgın, bu pandemi ve onun getirdiği sonuçlar, e, öncelikle tabii sosyoekonomik olarak getirdiği artçı dalga, ardından yaşadığımız o pek çok e, sektörün derinden etkilendiği e, o ekonomik kriz, e, sağlık krizi, eğitimi de etkileyen, yani toplumun her sektörünü çok derinden etkileyen bu yaşadığımız bir sürpriz olmaması gerekiyordu. Çünkü bu bilinen bir e, riskti. Bunun adım adım yaklaştığını biliyorduk. Burada bizim denge problemimiz var. İnsan ve gezegen arasındaki dengeyi e, belki bir daha yerine getiremeyeceğimiz ölçüde bozduk. E, ekosistemlere, biyoçeşitliliğe o kadar büyük zarar verdik ki insanı odağına koyan, egoistçe odağına koyan öyle bir sistem inşa ettik ki gezegenle olan dengemizi neredeyse bir daha geri alınamayacak ölçüde bozduk. Pandeminin ortaya çıkışı biliyorsunuz işte e, yaban hayatının, vahşi yaşamın, yaşam alanlarının daralmasıyla birebir bağlantılı e, bir konu başlığı. Çünkü hayvandan insana bulaşan bir virüs türü ve sürekli olarak da mutasyona uğrayan bir virüs türü. Bu bir sürpriz mi? Mevcut bilgimizde bu on sene önce de bir e, olasılıkta, yirmi sene önce de bir olasılıkta. Hatta pek çok bilim kurgu filmi hala izliyoruz.
Evet.
on yaşında, yirmi yaşında. Burada sorumluluğumuzu inkar etmemiz gerçekten çok zor. E, hatta şunu diyoruz, o beni de hani rahatsız ediyor. Dünya, dünyanın baş belası falan filan. Acaba baş belası olan virüsün kendisi mi yoksa bizim eylemlerimiz ve seçimlerimiz mi? Onu herhalde tekrar tekrar düşünmemiz lazım.
Evet.
Bundan sonraki en büyük sınavımız post pandemi dünyasında nasıl bir sistem inşa edeceğiz? Yaşadıklarımızdan ders alacak mıyız?
Eşitsizlikleri çözme yolunda, dengesizlikleri çözme yolunda adım atacak mıyız? İnsan ve gezegen arasındaki o dengeyi yeniden yakalayabilecek miyiz? Bence denge. Buradaki temel kilit noktamız denge. Onu öyle kaybettik ki e, buradan çıkartacağımız çok büyük dersler var.
Evet, çok doğru. Bu e, bağlamda Türkiye'deki denizler ne durumda? Biraz önce bahsettiğin konular doğrultusunda bir sonuç yaşanıyor Türkiye denizlerinde de. İçinde yaşayan canlıların tarzı değişti ve siz bu konuda çalışmalar yapıyorsunuz kalkınma programında. Biraz bu konuyu da açabilir miyiz?
Tabii e, konuştuklarımızdan bağımsız değil aslında. Bizi izleyenler de şaşırmıştır şimdi nereden geldik istilacı türlere diye, belki onu izah edelim.
Evet.
Her şey zincirin bir parçası. Konuştuklarımızdan bağımsız değil ve insanla birebir bağlantılı. Bizim seçimlerimizle, bizim yaşam tarzımız ve insan faaliyetleriyle dünyanın dört bir tarafındaki bu yaşadığımız istilacı yabancı türler konusu birebir bağlantılı. İklimin değişi, değişmesiyle, iklimi değiştirmemizle bağlantılı bir. İkincisi insan faaliyetlerinin hiç olmadığı kadar yoğunlaşmasıyla son otuz sene içinde küreselleşme dalgasıyla birlikte dünyanın dört bir tarafının birbirine entegre olmasıyla da bağlantılı. Ticaret yolları, özellikle deniz ticaret yollarıyla bağlantılı. Türkiye'nin denizlerinde, Akdeniz kıyılarında, Ege kıyılarında daha önce hiç görülmemiş bir takım canlı türleri var. Bir takım balık türleri var. Bir takım e, işte e, deniz e, ürünleri diyebileceğimiz çeşitli canlılar var. Deniz böcekleri de bunlara da dahil. E, daha önce bunlar hiç görülmedi Türkiye'nin kıyılarında. Hiç olmadık popülasyonlara ulaştılar. Aslan balığı, balon balığı gibi daha evvel bizim kıyılarımızda hiç görülmemiş. Mesela bunlar Süveyş kanalı üzerinden, Kızıldeniz'e özgü türler Süveyş kanalı üzerinden Türkiye'ye geliyor. Çünkü buradaki sıcaklık o kadar artıyor ki artık oradan buraya geçişte buradaki sıcaklığı yadırgamıyor o canlılar. Ama onların buraya geliş, gelmesi, onların burada yaşıyor olması buranın yerli türlerinin üzerinde bir baskı oluşturuyor. Yerli türler artık kendi habitatlarını kaybediyorlar ve oradaki denge tamamen alt üst oluyor. Bu sadece tabii deniz ekosistemleri için de geçerli değil. Dünyanın tüm ekosistem çeşitleri için geçerli. Bir örnek vereyim. Kendi başımdan geçen bir örneği vereyim müsaade edersen. Şimdi bu pandemiyle beraber ben şeyde geçiriyorum bu kışı. Kefken'de geçiriyorum. İstanbul'a iki saat mesafede. Şimdi burada yaşayanlar olarak biz İstanbul'da yaşayanlar, Ankara'da yaşayanlar değil mi? Oranın hangi böcekleri göreceğine aşinasındır. İşte çayır, çimende veya evinde çıkacak böcek türlerine aşinasındır. Değişik bir böcek gördüm. Ve bir süre sürekli o böcek çıkmaya başladı. En son o böceği araştırdım Google üzerinden. Resmini falan çekip var biliyorsunuz bazı aplikasyonlar.
E, iki bin dokuz yılında Avrupa'ya ilk kez gelmiş, e, Kuzey Amerika'ya özgü, Kuzey Amerika ormanlarına özgü bir böcek türü. E, İtalya'da ortaya çıkıyor. Türkiye'de ise iki bin on dörtten itibaren ortaya çıkıyor. Yani farklı iklim türlerine adapte olabiliyorlar çünkü iklimimiz anormalleşti. Bir, ikincisi hiç olmayan bağlantılar ortaya çıktı. Sürekli olarak gezen bir insanoğlu var ve sürekli olarak o farklı deniz yolları üzerinden ticaret ve taşıma yoluyla dünyanın dört bir tarafındaki türlerin de habitatlarını değiştirdik, farklı yerlere taşıdık. Ama bir yandan da Türkiye'nin kuş türleri azalıyor, Türkiye'nin yaban hayatı azalıyor. Yani buraya özgü olan türler azalırken buraya özgü olmayan türler buraya taşınıyor. Bu sadece Türkiye'nin de derdi değil tabii. Bütün dünyanın e, problemi. Şu anda yaptığımız iş de e, bu e, istilacı yabancı deniz canlılarıyla mücadele konusu da e, yine Çevre Bakanlığı ile birlikte yürüttüğümüz, Türk Hükümeti ile beraber yürüttüğümüz bir proje. E, avlanma baskısı oluşturulması mesela çözüm yollarından bir tanesi. Onların e, popülasyonunun dengelenmesi açısından. Artık buna uyumdan bahsediyoruz. O istilacı yabancı türlerin buradan tamamen gitmesinden bahsetmiyoruz. Çeşitli yöntemlerle adapte olmaya çalışacağız. Artık maalesef geri dönüşü yok.
Öyle mi?
Çoğu durumda istilacı türlerin o habitattan gitmesinin mevcut durumda ikliminin de bu gidişatıyla beraber geri dönüşü yok. Ama işte o baskıyı, avlanma baskısını oluşturarak, başka türlü baskılar oluşturarak, yerli türleri koruyarak, onların popülasyonuna destek olarak vesaire o dengeyi sağlamaya çalışacağız ve uyumu sağlamaya çalışacağız. Zaten iklim uyumu dediğimiz de biraz bu. İklim adaptasyonu dediğimiz bu.
Evet. Siz, siz kesinlikle siz bu konuda müthiş farkındalık çalışmaları yapıyorsunuz denizle ilgili.
Sadece mücadele değil, bir adaptasyon da var işin içinde.
Şahika Ercümen'le yaptığınız e, çalışmalar var. Özellikle pandemi döneminde İstanbul Boğazı'nın altındaki maske kirliliğini gösteren inanılmaz bir çalışma vardı. Fotoğraflar e, çok çarpıcıydı. E, ne tarz şeyler yaptınız? Mesela Şahika ile neler yaptınız, Şahika Ercümen'le veya onun gibi başkalarıyla denizlerle ilgili farkındalık çalışması?
Şahika gerçekten şahane bir savunucu bizim için. Su altı yaşam savunucumuz U N D P'nin. Ee, tam da şeye denk geldi tabii. Yani biz Şahika ile çalışmaya başladık. Çok büyük bambaşka planlarımız varken bizler de pandemiye bütün dünyayla beraber e, büyük ölçüde hazırlıksız yakalandık. Ve planlarımız e, o tarafa doğru kaydı. Yani biz plastik kirliliğine, karasal atıklara, e, işte karasal atıkların denize karışması, sulara karışması konularına girmeyi zaten düşünmekteydik ama pandemiyle birlikte bir anda İstanbul Boğazı'nın dibi maskeler ve eldivenlerle doldu. Hani gidip herkes belki maskesini, eldivenini boğaza atmıyor ama bir şekilde rüzgarla, başka türlü e, yöntemlerle bunlar İstanbul Boğazı'nın dibinde gerçekten ciddi adacıklar oluşturmaya başlamış.
Onu yaptığımızda ertesi gün dünyanın her bir tarafında haber oldu. E, Şahika ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın en ünlü e, sualtı yaşam savunucusu durumuna geldi. İklim eylemi savunucusu durumuna geldi. Benzer bir çalışmayı Halfeti'de yaptık. Ee, tabii biliyorsunuz orası da Türkiye'nin yoğun göç baskısı altındaki Suriye sınırına yakın vilayetlerimiz, illerimiz. Oralarda belediyeler hem göçe hazırlıksız yakalandı hem pandemiye hazırlıksız yakalandı. Belki yirmi sene, otuz sene sonra oluşacak bir nüfus baskısı bir anda bir iki sene içinde oluştu. Şehirlerin nüfusu bazı yerlerde ikiye üçe katlandı. E, atık depolama sahalarının kapasitesi yetersiz kaldı. E, akarsular yoluyla denizlere ve başka yerlere, göllere taşınmaya başlandı o kirlilik. Orada ciddi bir e, sıfır atık ve atık yönetimi e, kampanyası başlatmamız gerekti. Yani göçle, göçe ilişkin dayanıklılığı artırma dediğimizde belki insanların kafasında çok farklı şeyler canlanıyor ama bu mesela bir boyutu. Birdenbire insan nüfusu bir yerde anormal bir biçimde arttığı zaman o bölgenin atığını yönetmek gerçekten belediyelerin, yerel yönetimlerin üzerinde çok ciddi, anormal bir baskı oluşturuyor. Ona ne e, teknik kapasitesi yeter, ne bütçesi yeter, ne insan kaynağı yeter.
Evet.
Oralara o dayanıklılığı oluşturmak için başka destekler gerek. Hükümetlerin, uluslararası kuruluşların, diğer kuruluşların desteği gerekiyor. Buna dikkat çekmek için bir dalış yaptı Şahika. İşte o da yine dünya çapında e, haber olan bir iş oldu. Bu sene insani gelişme raporumuzun U N D P'nin e, global her sene açıkladığı, bütün dünyada açıkladığı insani gelişme raporunun da tanıtım yüzlerinden biri oldu. E, pandemi bizi gerçekten çok bambaşka bir yere getirdi. iki bin yirmi yılı nasıl başladık, nasıl bitirdik, nasıl iki bin yirmi bire girdik? Gerçekten e, çok tuhaf e, bir sürecin içindeyiz hala.
Evet, bir taraftan da farkındalığı e, artırdı bu dönem. E, bunlar oluyordu ama pek de görünmüyordu. E, sizin de çalışmalarınızla e, farkındalığın arttığını görüyoruz aslında. Bunun yanında sizin de önem verdiğiniz bir de gıda sorunu var. E, Türkiye'de de dünyada da hem bu konuda dünyadaki eşitsizlik ayrı bir konu. E, gıda ve tarımın Türkiye'deki durumu, Türkiye bir e, gıda üreticisiyken şimdi e, çok daha farklı bir konuma geldi. E, yurt dışından getirmemiz gerekiyor birçok gıdayı. Bu konuda yaptığınız çalışmalar neler?
Bu tabii sadece Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın e, ilgilendiği bir konu başlığı değil. Birleşmiş Milletler sistemi içinde örneğin Dünya e, Tarım ve Gıda Örgütü, e, F A O'nun çok yakından Türkiye'de de yoğun faaliyette bulunan bir B M ajansıdır.
Onların Dünya Gıda Programı'nın insani boyutta, insani krizler olduğunda açlık sorunuyla birebir mücadele eden Birleşmiş Milletler Kuruluşu olarak Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı da tabii işin kalkınma boyutundan e, devreye giriyor. Gıda üretimi ve sürekliliği ve gıda arzının sağlama alınması bizim daha fazla üzerinde çalıştığımız konu. E, sürdürülebilir tarım konusu bizim üzerinde çalıştığımız konu başlığı ama gıda dediğiniz zaman derya deniz bir konu.
Evet.
Yani e, malum sen de biliyorsun. E, gıdanın güvenliği, güvenilirliği vesaire hepsi ya da tedarik zinciri gibi farklı konu başlıkları var. Bizim burada daha fazla üzerine eğildiğimiz konu kaynakları yoluyla bir ülkenin kaynaklarını doğru yöneterek o ülkenin beslenmesinin nasıl sağlanabileceği uzun vadede. Ee, Türkiye'nin nüfusu kurulduğunda bin dokuz yüz yirmilerde on beş, on altı, on yedi milyonlardayken şimdi geçen hafta açıklandı. Türkiye'nin iki bin yirmi sonu iki bin yirmi bir başı itibariyle nüfusu seksen üç nokta altı milyona çıktık. Aynı toprakların, aynı suyun, aynı işte denizin beslemesi gereken insan nüfusu e, örneğin bin dokuz yüz altmışlarda yirmi yedi milyonken şimdi seksen üç. Sadece son altmış sene içinde üç kattan fazla arttı. Yılda ortalama olarak bir milyon civarında Türkiye'nin nüfusu artıyor. E, bu nüfusu sürekli beslemeniz lazım. Bu tabii dünyanın öbür ucundan tahıl getirerek, gıda getirerek olacak bir iş değil. Çünkü öyle yaptığınız zaman da bir kere su ayak izinizi ve karbon ayak izinizi artırıyorsunuz. Başka taraftan zarar görüyorsunuz. Onun da e, çok sürdürülebilir bir şey olmadığı ortaya çıktı. Peki ne yapacağız? Suyumuzu verimli kullanarak üreteceğiz. E, coğrafyada iklim değişikliğini dikkate alarak, doğru türleri seçerek, doğru yerde doğru türleri kullanacağız. En verimli türleri kullanmaya çalışacağız. Konya Ovası'nda suyun kıt olduğu yerde ya da başka yerlerde, suyun kıt olmadığı yerde artık yok. Ee, en fazla su gerektiren tahıl ürünlerini, tarım ürünlerini ekmeyerek, en dayanıklı ürünlere yoğunlaşarak yapacağız. Ve e, suyun yanı sıra tabii fosil yakıtı da azaltarak, yani yeşil enerjiye, yenilenebilir enerjiye de yatırım yaparak, yeşil bir enerji, yeşil bir tarım dönüşümünü sağlayarak bunu yapmamız gerekiyor. Yoksa sürdürülebilir olmayacak. Yani yüz dokuz, yüz on, yüz yirmi milyona kadar, bazı projeksiyonlara kadar Türkiye'nin nüfusu iki bin elliye kadar artacak. Ondan sonra bir dengede kalıp yüz yirmiden aşağı doğru iniyor. Ama sürekli olarak bir milyon, bir milyon artan bir nüfus, sürekli olarak yaşlanan bir nüfus, bunu beslemek için kıt kaynakların olduğu bir yerde iklim değişikliğinin bu kadar etkilediği, iklime dayalı afetlerin bu kadar sık görüldüğü, kuraklığın, fırtınanın, yağmurların bu kadar anormal bir şekilde arttığı bir coğrafyada e, iklim uyumu sağlanmadan, yeşil dönüşüm yapılmadan e, tarım planlamasının olmaması gerekiyor. Bu alanlarda çalışıyoruz. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde Ee, orada işte yağmur sulama sistemleri çok yenilikçi, yağmur sularının toplanması, işte farklı türlerin, daha dayanıklı türlerin oralarda tanıtılması gibi konularda U N D P çalışıyor. Organik tarım gibi konularda çalışıyoruz.
Evet, gerçekten U N D P bütün bu ana başlıklar altında hem gıda hem e, iklim e, gibi birçok konuda çok büyük çalışmalar yapıyor. Sizlerin de sayesinde e, hepimiz bilinçleniyoruz. E, Uyanfest olarak sizinle işbirliği yapmaktan çok mutluluk duyuyoruz Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'yla. E, bireylerin e, bilinçlenmesi çok önemli. Yani büyük kuruluşların e, buna da katkısı oluyor. Bizim gibi e, festival ve kuruluşlar da sizlerle işbirliği yaparak bireyleri e, daha fazla bilinçlendirmeye çalışıyoruz. E, katkınız için çok teşekkür ediyoruz Türkiye'ye. E, ve bu diplomasi çok önemli. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın ülkeler arası aslında e, bu önemli problemleri çözmede e, katkısı çok büyük ve Türkiye'nin e, çok büyük e, çalışmaları var. Çok teşekkür ediyoruz tüm çalışmalar için ve bugün bize katıldığın için sevgili Faik.
Ben çok teşekkür ederim. Uyanfest'in yolu çok açık olacak. Biz arkasındayız. Desteklemeye devam.
Çok teşekkürler.